Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Minik bebeklerimizin ayağını ısıtmak için bakın bu şekilde hem kolay hem de güzel tığ işi çorap yaptım. Bugün bu çorap anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bugün çorap anlatımını 3-6 ay arası bebek ayak ölçüsüne göre yapıyorum. Ama siz bu çorabı yeni doğan bebek için yapabilirsiniz. Daha büyük aylarda çocuklarınız için yapabilirsiniz arkadaşlar. Her yaş için uygun bir model. Hem kız hem erkek bebekler için uygun bir model. Ben bugün sarı renkli ile yaptım. Hem kız hem erkek bebek kullanabilsin diye. Çorap örgüsüne buradan arttırmalar yaparak başlıyoruz bakın. İlk önce sihirli halka içine trabzan yapıyoruz. 2 sıra arttırma yaptım. Bu büyüklükte bir çorap elde ettim. Siz bu çorabı yeni doğan bebek için yapıyorsanız bu başlama trabzan sayısını 11 yaparsanız diğerlerini benimle aynı sayıda yaparsanız yeni doğan bebek için olacaktır. 6-12 aylık bebek için yapacaksanız ben bu 2 sıra arttırma yaptım. 3. sıradan itibaren düz devam ettim. Siz 3. sırada 1 çift 3 tek, 1 çift 3 tek yaparsanız 6 aylık bebek için olur. Bu arttırma sırasını 1 çift 2 tek, 1 çift 2 tek yaparsanız da 1 yaş çocuk için olacaktır arkadaşlar. Bu çorap örgüsünde iplik olarak istediğiniz marka iplik ve renkleri kullanarak örebilirsiniz. Ben bugün sarı renk ile anlattım. Çok az da beyaz renk iplik kullandım bakın. Tığ olarak 4 numara 2,5 milimetre tığ kullandım. Elimin sıklığına göre bu tığı kullandım. Bu iplik ile bu büyüklükte bir çorap elde ettim arkadaşlar. Sizin elinizin sıklığına göre eliniz sıkıysa daha küçük bir çorap oluşur. Sizin eliniz sıkıysa 3 milimetre tığ ile yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Hem yumuşak hem de güzel olur. Buna şapka yapmak isterseniz bakın aynı modelin şapkasında yaptım. Bu şapkanın anlatımını yaptım ben arkadaşlar. YouTube kanalıma yükledim. Siz de bu şapkadan yapmak isterseniz şapkanın olduğu YouTube linkini izlediğiniz bu çorap videosunun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz izlediğiniz bu videonun açıklama bölümünde bulunan tığ işi şapka linkine tıklarsanız bunun gibi güzel bir şapka yapabilirsiniz. Takım olur bakın. Ben bugün sarı beyaz yaptım. Siz bunu her renk ile yapabilirsiniz. Hem kız hem erkek bebekler için. Pembe renk ile de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu çorabın ayakta duruşuna da bakalım. Bakın. Şu hazır kalıp içine giydiriyorum. Bu şekilde bakın. Çorabın ayakta duruş şekli böyle. Bakın çok güzel oluyor.
İplik tığı hazırlayalım. Hep birlikte bu güzel çorap örgüsüne başlayalım. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Örgüye sihirli halka yaparak başlıyorum arkadaşlar. Sihirli halka yapmayı bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Bakın ipliği şu şekilde parmağıma bir defa doladım. Bu parmağımın üzerinde bulunan bakın halkaya tığı takıyorum, iplik aldım, çektim. Burada bir ilmek yaptım. Parmağımdan çıkardım. Burada bakın bir yuvarlak oluştu. 2 zincir yapıyorum. Bu sihirli halka oldu. Bu sihirli halka içine 12 trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bakın 12 trabzanı yaptım. Şu iplik ucunu yavaş çekiyorum bakın. Hızlı çekmiyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Burayı birleştirdim. Boşluk kalmadı. Bu son ilmeği burada yaptığım iki zincirle yaptığım bir ilmek var. Buna ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu iplik ucunu üste alıyorum bakın. Şu şekilde çektim. Tığ üzerinde bulunan ilmekten de çektim. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bu bir sıra üzerinde 12 trabzan yaptık. İkinci sıradayım. İkinci sırada her ilmek üzerine 2 trabzan yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu bakın ilk ilmek üzerine 2 trabzan yapıyorum. İkinci ilmek üzerine 2 trabzan yapıyorum. Bakın aynı ilmeğe yapıyorum. Diğer ilmeklere de 2 trabzan yapıyorum.
Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bu sırada her ilmek üzerine 2 trabzan yaptım. Bir sıra üzerinde 24 trabzan oldu. Bir önceki sırada 12 trabzan vardı. Bu sırada 24 trabzan oldu arkadaşlar. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Siz bu çorabı yeni doğan bebek için yapacaksanız bu 12 trabzan başladığımız ilmekleri 11 trabzan başlayarak yapabilirsiniz. Bu sırada da 22 trabzan olacaktır. 1 yaşına kadar benimle aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. 12 trabzan, burasını da her ilmeğe 2 trabzan yaparak 24 trabzan yapabilirsiniz. 3. sıradayım. 2 zincir yapıyorum. Bu 2 zincir yaptığımız trabzan sayısına girmiyor arkadaşlar. Sadece ilmek yapmak için yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Bu sırada bir çift bir tek, bir çift bir tek trabzan yapıyorum. Bakın ilk ilmek üzerine 2 trabzan yapıyorum. Bakın aynı ilmeğe 2 trabzan yaptım. Bu ilmeğe bir trabzan yapıyorum. Bu ilmeğe 2 trabzan yapıyorum. Bu ilmeğe bir trabzan yapıyorum. 2 trabzan yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bakın bir ilmeğe 2 trabzan yapıyoruz. İkinci ilmeğe bir trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bu sırada bir ilmeğe 2 trabzan yaptım. İkinci ilmeğe bir trabzan yaptım. Bu şekilde tamamladım. Son ilmeğe bir trabzan yaptım bakın. Bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde 36 trabzan var arkadaşlar. Ben arttırmayı burada bitiriyorum. Bu 36 trabzan ile çorap örgüsüne devam ediyorum. Siz büyük yapmak istiyorsanız bir sıra daha arttırma yapabilirsiniz. Bir sonraki sırada bir ilmeğe 2 trabzan, 3 ilmeğe tek trabzan, bir ilmeğe 2 trabzan, 3 ilmeğe tek trabzan yaparsanız 6-12 aylık bebek için olacaktır. Dördüncü sıradayım. 2 zincir yapıyorum. Bu ilk ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere de bir trabzan yapıyorum. Arttırma yapmıyorum bakın. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bu bir sıra üzerinde 36 trabzan var yine arkadaşlar. 5. sıradayım. 2 zincir yapıyorum. Yine her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum.
Sıra sonuna kadar devam edelim. İlmek kaydırma yaparak birleştirelim. Çorap örgüsünü bu şekilde bu 36 trabzan ile düz trabzanlar arkadaşlar 6-7 sıra olarak tamamlayalım. 36 trabzan ile 7 sıra yaptım arkadaşlar. Bakın burada düz trabzanlara başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başlangıçtan itibaren sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra oldu. Benim yapacağım ölçü için yeterli. Siz yeni doğan bebek için yapıyorsanız bir sıra önceden bırakabilirsiniz arkadaşlar. İlmek kaydırma yaparak sırayı birleştirdim. Bakın ipliği kesiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi topuk bölümünü yapacağız. Topuk bölümünü yapmak için bakın bu ipliği kestiğim ilmekten geriye sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya işaret yapıyorum. Bakın 10 ilmek işaret yaptım. Diğer tarafa da işaret yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya da işaret yapıyorum arkadaşlar. Toplam 20 işaret yaptım. Bakın 20 ilmeğe işaret yaptım. Buraya topuk bölümünü yapacağız. Bu işaret yaptığım ilmekten iplik şu şekilde bir ilmek yapıyorum. İsterseniz bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir yaptım, sağlamlaştırdım. Bu ilmek üzerine ilk trabzanı yapıyorum. 20 trabzan yapacağız. Topuk bölümüne 20 trabzan yapıyorum. Bakın sayalım isterseniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın iplik ucunu içeride tutuyorum. Diğer taraftan ilk ilmeğe yaptım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Topuk bölümü için bakın buraya 20 trabzan yaptım arkadaşlar. Bu 20 yaptığım trabzana işaret yapıyorum. 2, 4, 6, 7. Bakın buraya işaret yapıyorum. Bu 7 trabzanı trabzan yapacağız. Sayıyorum. 2, 4, 6, 7.ye işaret yapıyorum. Bakın burada da bu işaretle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu buraya ve buraya trabzan yapacağız. Ortada sık iğne yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk ilmek üzerine trabzan yapıyorum. 7 trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın işareti çıkardım. 7. 7 trabzan yaptım. 6 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğneyi yaptım. İşareti çıkarıyorum arkadaşlar. Geriye 7 trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın burada 7 ilmek var. Tığ üzerine iplik alıyorum. 7 trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sırada 7 trabzan, 6 sık iğne, 7 trabzan yaptım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. 7 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın burada 6 sık iğne var. Bu sırada bu 6 sık iğnenin 2 sık iğneyi birlikte yaparak kesme yapıyorum. Bakın tığ üzerine iplik almadan bu sık iğne üzerine bakın ilmek alıyorum, bekletiyorum, çıkarmıyorum. İkinci ilmeğe tığı takıyorum, iplik aldım.
Tığ üzerinde 3 ilmek var. Hepsini birlikte çekiyorum. Bakın 2 ilmeği birlikte yaptım. Bir sık iğne oldu. Bunu da aynı şekilde bakın. 1, 2 birlikte yapıyorum. 2 sık iğne oldu. Bakın bunu da aynı. 1, 2. Burada 1, 2, 3 ilmek oldu. Tığ üzerine iplik alıyorum. 7 trabzan yapıyorum. 7 trabzanı yaptım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. 7 ilmek üzerine trabzan yapıyorum bakın. 7 trabzanı yaptım. Burada bakın 3 sık iğne var arkadaşlar. Bunu bir sık iğne yapacağız bakın. Bu bir ilmeği atlıyorum. Bu ilmek üzerine bir sık iğne yapıyorum. Bu ilmeği atlıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. 7 trabzan yapıyorum. Bakın. Görüntüsü böyle oldu topuk bölümünün. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bakın şu şekilde örgüyü çeviriyorum bakın. İçte kalacak olan bölüm şu şekilde bakın çevirdim. Karşıdan ilk ilmeğe tığı takıyorum. İplik ucunu çekiyorum. İkinci ilmeğe bakın tığı taktım. Karşıdan ikinci ilmeğe tığ takıyorum. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İplik aldım. Tığ üzerinde bulunan ilmekten çekiyorum. Bakın diğer ilmeğe tığ taktım. Karşıdan ilmeğe tığ takıyorum. İlmek aldım. Çektim. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şu şekilde bakın ilmek aldım. İpliği kesiyorum. Çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bakın yuvarlak bir topuk bölümü elde ettik. Şimdi bunların üzerinden trabzan sırası yapacağız.
Bakın bu birleştirme yaptığım topuk bölümünü birleştirme yaptığım ilmekten iplik bağlıyorum. Buradan bir ilmek yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Bakın topuk bölümü için 1, 2, 3, 4 sıradan yaptık arkadaşlar. Bu her sıraya 2 trabzan olacak. Bakın bu ilmeğe trabzan yapıyorum. Bakın bir sıra üzerine 2 trabzan yaptım. Buraya da 2 trabzan yapıyorum. Bakın bu ilk yaptığım trabzandan sonra 8 trabzan olacak arkadaşlar. 4 sıra trabzan var. Her sıraya 2 trabzan yapıyoruz. Toplam 8 trabzan oluyor. Bakın oldu. Burada 16 trabzan var. Bakın bir de bu 20 trabzan başladığımız topuk bölümünü başladığımız ilmeğe de bir trabzan yapıyorum. Diğer ilmeklere trabzan yaparak devam ediyorum. Her ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Buraya kadar devam edelim. İlmekler üzerine trabzan yaparak bakın buraya kadar tamamladım. Burada topuk bölümünü başladım. Bakın bu ilmeğe de bir trabzan yapıyorum. Bu trabzan sıralarına ikişer trabzan yapıyorum. Bakın son sıraya da 2 trabzan yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bir sıra trabzan sırası yaptık arkadaşlar. Şimdi model sırasındayım. Modeli beyaz renkli iplik ile başlıyorum. Bakın. Burada ilmek rengini beyaz renkli yapıyorum. Sarı renkli ipliği kesmiyorum. Bir sonraki sırada sarı renkli ipliği kullanıyorum. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Örgünün ters tarafından model yapıyoruz. Tığ üzerine 2 defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Üçlü trabzan yapmayı bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum. Bakın tığ üzerine 2 defa iplik doluyorum. Tığ ilmeğe takıyorum. İplik aldım. Tığ üzerinde 4 ilmek var bakın. İplik alıyorum. 2 ilmekten çektim. Tığ üzerinde 3 ilmek var. İplik alıyorum. 2 ilmekten çekiyorum. Tığ üzerinde 2 ilmek var. 2 ilmekten çekiyorum. Bakın 3 defa da çıkardım trabzan arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum.
Tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Sık iğne yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bakın örgünün düz taraftan görüntüsü böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bakın son buraya üçlü trabzan yaptım. Son ilmeğe sık iğne yapıyorum. Sıra başında üçlü trabzan ile başladım. Son ilmeğe sık iğne yaptım arkadaşlar. Bu ilk ilmek, bakın model yaptığım ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İlmek rengini sarı renkli yapıyorum. Bakın şu şekilde ilmek rengini sarı renkli yaptım. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Yarım trabzan sırası yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum bakın. Bu gördüğüm ilmek üzerine yarım trabzan yapıyorum. Tığ üzerine iplik alıyorum. Model üzerinde bir ilmek var. Bakın beyaz renkli ipliği bekletiyorum. Model üzerine yarım trabzan yapıyorum. Bu ilmek üzerine yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzanı bilmeyen arkadaşlar için gösteriyorum arkadaşlar. Bakın tığ üzerine iplik alıyorum. İlmeğe tığı takıyorum. İplik aldım. Tığ üzerinde 3 ilmek var. Üçünün içinden bir defada çekiyorum. Yarım trabzan oluyor. Arttırma veya eksiltme yapmamaya dikkat edelim. Bir sık iğne üzerine yarım trabzan yapıyoruz. Bir de bu model üzerinde bulunan ilmek üzerine arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar yarım trabzanları yaptım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Bakın model üzerinden sarı renk iplik ile bir sıra yarım trabzan yaptım. İlmek rengini beyaz renkli yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Sarı renkli ipliği bekletiyorum. Tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Bu ilmek üzerine bakın üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. İki defa iplik doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Bakın görüntüsü böyle arkadaşlar. Model üst üste denk gelecek. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar bakın modelleri yaptım. Bu ilmeğe üçlü trabzan yaptım. Son ilmek üzerine sık iğne yapıyorum. İlk yaptığım bakın bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. İkinci model sırasını bitirdim. İlmek rengini sarı renkli yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Bakın örgünün düz tarafından yarım trabzan sırası yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar yarım trabzan tamamladım. İlk ilmek ile ilmek kaydırma yaparak sırayı birleştiriyorum. Model sırasındayım. İlmek rengini beyaz renkli yapıyorum. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Tığ üzerine iki defa iplik doluyorum. Bu ilk ilmek üzerine üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Son ilmeğe sık iğne yaptım. İlk yaptığım model ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İlmek yapıyorum. Bakın beyaz renkli ipliği ben burada kesiyorum. 3 sıra model yaptım. Benim için bu yeterli arkadaşlar. Siz tercihinize göre 1 veya 2 sıra model devam edebilirsiniz. Ben burada modeli bitiriyorum. İpliği kesiyorum. İlmek içinden çektim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi sarı renkli ipliği burada bekletiyorum. Bakın buradan bir ilmek yapıyorum. Buraya 2 zincir yapıyorum. Aynı ilmek içine sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek içine bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapıyorum.
Bir ilmek atlıyorum. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde pıtırcık modeli yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar yaptım. Bakın son yaptığım modeli ilk yaptığım bu ilmek ile ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. İpliği kesiyorum. Çorap örgüsünü bitirdim. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Bitmiş olarak size bu çorap uzunluğunu ölçüyorum. Bakın burayı ölçüyorum. 11 santimetre uzunluk var. Bu genişliği ölçüyorum. 6,5 santimetre genişlik var. Ben bugün 3 aylık bebek için yaptım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizin bebeğinizin ayağının büyüklüğüne göre bu çorap daha küçük bebeğe de olabilir, daha büyük bebeğe de olabilir. 6-12 aylık bebeğe de olabilir. Bu çorabın aynısından bir tane daha yapıyoruz. Bakın ben yaptım diğer eşini arkadaşlar. Bir çift yapıyoruz aynı çorap ölçüsünde. Çorap anlatımını burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklini dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.